Büyük Orduspor taraftarı. Uzun yıllar başarıya hasret kalan bu güzide futbol şehrine yeni başarılar katarak canlandırmak istiyoruz. Bugüne kadar birçok zorlu maça çıktık ve her zaman elimizden geleni yaptık. Şimdi ise önümüzde son bir mücadele kaldı. Vereceğimiz bu büyük mücadelede stadyumu doldurarak bize destek olun ve gücümüze güç katın. Pazartesi akşamı hayalini kurduğumuz o kupaya birlikte ulaşarak yeni hayallerin yolunu açalım. Haydi Ordulu! on iki Haziran saat on dokuzda Ankara Eryaman Stadında yerini al, gücümüze güç kat.
Baktı kaleciye. Geliyor topun üzerine. Yalçın! Yalçın! Finaldeyiz! Finaldeyiz!